Karakter yaratma. Scum and Villainy'de karakter yaratma on tane adımdan oluşuyor. Sayı çok gelebilir ama aslında e, birkaç dakika içinde karakter yaratmak mümkün. İlk olarak bahsettiğim gibi yedi playbook'tan bir tanesini seçiyoruz. Başlangıç yeteneğimize bir göz atıyoruz. Ee, özel yeteneğimizi seçiyoruz verilen listeden. Kültürümüzü seçiyoruz. Geçmişimizi seçiyoruz. Hareket puanlarımızı dağıtıyoruz. Bir dost, bir de rakip seçiyoruz. Hobimiz ya da bu tehlikeli ve stresli dünyada nasıl rahatlayacağımızı seçiyoruz. İsim, lakap ve görünüş. Ve en sonunda tüm yaptıklarımızı bir baştan gözle atıyoruz. Şimdi bütün bu adımlara tek tek beraberce bakalım. Bir playbook seçelim. Bu örnekte ben bir mekanik playbook'unu örnek aldım. Kafamda birazcık hackerlık var. Başlangıç yeteneğime göz atıyorum. Ee, mekanik rig ya da hack yaparken ya da bir şematik üzerinde çalışırken saatin bir segmentini fazlaca doldururum. Bu saat mekaniği ileride anlatıyor olacağım. Fakat kısaca bir şeyi daha hızlı başka oyunculara göre yaptığımı söylüyor. Özellikle tamir, hack ve şematikler üzerine çalışırken. Şimdi listedeki özel yeteneklere göz atıyorum. Ee, nasıl bir şey seçsem diye bakarken e, analist gözüme çarpıyor. Ne zaman bir sistemi hacklersem bu sistemin kime ait olduğunu, merkezin nerede olduğuna dair direktman altı altmış gibi başarılı kabul ediliyorum. Ee, bir yerlere girip bilgi almak ve çalmak konusunda bana fayda sağlayacağını düşündüğüm için böyle bir ability ile başlamak iyi olacaktır. Bir kültür seçelim. Hmm, yani gezgin olsun. Çok bir yere bağlı olmayı düşünmüyorum. Geçmiş bakıldığında e, bu işleri öğrenmek için birazcık akademi, bir okul, bir yerlerde bu çalışma işinde birazcık mürekkebini yalamış olalım. E, hareket puanlarına dört puan dağıtacağım. Karakter yaratırken bir harekete iki puandan fazla veremiyoruz. E, zaten Rig'de iki puanım var.
Ee, ben hack'e de iki puan vereceğim. Hem mekanik olarak hem de bilgisayarı hackleyebilmek keyifli olacağını düşünüyorum. Yani kapıları açarım, bilgisayarları hacklerim. E, bu işi yaparken de çok göz önünde olmamak lazım. Sulk'a da iki puan verelim de gizlice bir yere girip çıkmak kolay olsun. Gir, kapıları aç, bilgisayarları ekle, bilgiyi al ve çık. Fena gözükmüyor. Şimdi verilen listedeki arkadaşlardan birini yakın arkadaş, birini ise rakip. Düşman olarak da seçilebiliriz. Ee, ben bilgi alıyorum. Ee, Black Market Dealer benim için iyi bir arkadaş. Onun isteklerini alırım. Yani sonuçta bunlar öyle kolay satılan şeyler değil. Bana yardımcı olarak iyi bir arkadaş, iyi olabilir. Yalnız Nissa beni işe aldığında onun da bilgilerini çalacağım öngörü olması lazımdı. Ama bu onun çok hoşuna gitmedi. Ee, o yüzden o çaldığım bilgilerin uzun zamandır peşinde. Beni görmese iyi olabilir. <laughs> Ee, gelelim bu stresli hırsızlık gecelerinden sonra nasıl bu stresi attığıma. Ya ben lüks böyle pahalı elektronik oyuncakları seviyorum. Böyle onları alayım. Tabii bu hırsızlıkla kazandığım paralarla böyle dronlar olsun, ışıklar, lazerler. Keyifli şeyler. İsim Jordi, lakabı Watchdog. Kapşonlu siyah sweatshirt'se bu işin birazcık da aslında şeyi, alameti farikası değil mi? Şöyle kısaca karakter kağıdına baktığında e, hacker aynı zamanda mekanik olarak hem tamir hem de bir şeylere kapıları açmak ya da bilmiyorum robot tamirinde bile kullanabilirim belki. E, aynı zamanda gizlilik konusunda yetenekli bir karakter. Bence hiç fena olmadı. Ee, tabii e, yani bundan sonra tecrübe puanı kazanıp level atlamak gerekiyor. O yüzden karakterin özelliklerine şöyle kısaca baktıktan sonra nasıl tecrübe kazanabileceğime bakıyorum. Zorlu mücadelelerde teknik ya da zekamı kullanarak sorunu çözersem X P kazanıyorum. Ee, gezginciliğim ya da akademik geçmişime gönderi yapmam lazım. Ha, bu kitabı okumuştum, bunu yapabilirim. Ee, eğer tabii drone'um görev sırasında zarar görürse görevi bırakıp onunla ilgilenmek gibi bir şekilde sorun yaratırsam ekibe gene tecrübe kazanacağımı görüyorum.
Bir de aklınıza şöyle bir şey takılmış olabilir. Eğer umutsuz pozisyon bu kadar tehlikeliyse ben umutsuz pozisyonlara hiçbir zaman girmem ve zar atmam. En kötü riskli pozisyon atarım. Ya da pozisyonumu riskli hale getirecek şekilde hareket ederim. Umutsuza girmem. Fakat umutsuza girmek hareketi ve heyecanı arttıracaktır. Oyunumuz bunu istiyor aslında. Bu yüzden şöyle bir ödüllendirme gidiyor. Ne zaman umutsuz bir hareket için zar atarsak o bahçedeki bekçilere rağmen koşarak geçmeye zar atacağım ve bunun için e, scrap hareketini kullanacağım. Başarılı olayım ya da olmayayım. Umutsuz attığım her zar için o hareket grubuna bir X P kazanıyorum. Ve bir hareket grubuna yedi X P kazandığınızda o hareket grubundaki bir harekete bir puan verilebiliyor. Bunun dışındaki diğer X P kazandığınızda Playbook Advancement doldurabilirsiniz. Buradaki sekizi doldurduğunuzda gene bir harekete puan verilebilir ya da bir Special Ability seçmeniz mümkün. Peki karakterimin hangi özel hareket itemları var? Güzel bir hacking rig'im var. Küçük bir drone'um var. Aa, gece görüş gözlükleri gibi enchant edilmiş gözlükler var. Yedek parçalar tabii ki ve Genie Pet. Bunlar benim mekanik playbook'umla beraber gelen hazır nesnelerim.